Bak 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 ne kadar ayı. Maybach, he? Vay. Ama Maybach'te olsan sevgili motosikletçiğime yol verirsin. Ya bunlar niye telefonla oynuyorlar sürekli arabada ya? O kadar mı sıkıcı araba kullanmak? Motosiklet kullanın amına koyayım. <laughs> Yani anlamadım ben. Telefon kullanmak o kadar sıkıcıysa motosiklet kullanın kardeşim yani. Yok olmadı. Bir daha yapıyorum. Ya ben anlamadım abicim. Araba kullanmak o kadar sıkıcıysa hani telefonla oynamanızı gerektiriyorsa motosiklet kullansın abi. Bak ben hiç eğlenmiyorum. Hop! Gördün mü? Yani bunu, bunun keyfi nerede olabilir ya başka? Hop! Peki dayıoğlu senin amacın ne? Hop! Hop! Gördünüz mü? Muhteşem bir şey ya. Yani tarif edilemez bunun keyfi abi.